Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde yeni ejderimizi yuvasına koyacağız. Tipi böyle Android robotik bir şeye benziyor. Bakalım ne çıkacak. Görelim. Ve Tik Tak. Tik Tak ejder. Tik Tak çok değişik isim ama bunun gözü çok güzel ya. Anam, ben bunun tipini çok sevdim. Buraya koysam şuraya. Oha, koyabilecek çok yer varmış. Şimdi fark ettim. Ben buraya koyacağım. Yani demek ki daha rüzgar ejderler için yerimiz var. Yani rüzgar elementi olanlar. Biraz hıçkırım var. Arada duraksayabiliyorum. Uyarayım dedim. Oğlum tipi çok güzel ya. Gel ya. Biraz zayıf. Beynini kullansana Android. Şöyle seviyesini yükselttim. Büyümüş halde bayağı iyi lan. Büyümüş hal daha iyi hatta. Neyse. Şöyle 10 seviye yapıp bırakalım. Özel ejderleri 10 seviye, çiftleşmeden aldıklarımızı 4 seviye yapıp bırakıyorum. Bunu almayacağım. Şunu koyacağım. Samuray. Bu 13 saat. Bu da 12 saat. Demek ki zombinin videosu daha önce gelecek. Şimdi video çok kısa olmasın. Biraz şunları oynayalım. 2. Hızlı. Şöyle bas şunu. Henrik'in de Dragon of Month'u gelecek kesin. Yani ayın ejderi. Henrik Dragon. Düşünemiyorum. Dipsizle gök boynuz ne alaka? Onu düşünüyorum ben şu an. Ama çok vuruyorlar. Temin bu attı. Sonra buna gelecek. Buna bir şey attı. Tam zehir. Zehirden hasar yedi. O öldü. Hayır. Duygularım darmadağın. Anlayamazsın.
Dum taçu. Ya kara bulutlar gidiyor, kara bulutlar basıyorlar. Tabii onlarda da kara bulutlar olduğu için hasar veremiyorlar. Özge'ye gam hala. Ya yan çalıp durmayın ya. Çok yaşa. Kendi kendine çok yaşa demek acaba kendi kendine konuşmaya girer mi? Oy, tamam. Teke tek kaldık ama yener mi? Kaç seviye? 34. Nasıl bana bu az vuruyor? Bu kadar. Hayır. Öldüm ki. Öldüm. Tüh. 2. Adapt. Bu ayda antik ejder alamadık. Tabi etkinlik gelirse ilahi ejder alabileceğimi düşünüyorum. Çünkü yeterli güce sahibim. Şimdi biraz daha... Aa, bu arada bunu da göstereyim. Bana ilk defa bir kodumla arkadaşlık attı. Şeyde paylaşmıştım. Bir tane yayında paylaşmıştım, canlı sohbette. Adam attı ama adam daha güçsüz yani ve adam seviye atladıkça bana bir şeyler veriyor. Şimdi ben buna baktım. Eğer kodla daha fazla insanı ekleyebilirsem hızlı bir şekilde elmas veya başka şeyler kasabilirim yani. Bundan baz alarak şey yapacağım. Başka yerlerde kodlarımı paylaşacağım full. Neyse, konumuza dönelim. Beni yeni arkadaş ekleyenin adasına gideceğim. Bu İsmail arkadaşlar. Yani.
İsmail'in arası şu an. Daha yeni başladı. Ajan ejderi aldı. Kabilesel çıkartmış baştan ama yine de çok yükseltmemiş. Yani 10 seviye yapmış. En güçlüsü şey Duman. Akademinin de kilidini açmış. Kullanabilir istediği zaman. Ve burada bir tane daha ara ejder alıyor. Ne için kullanır bilmiyorum. Satar inşallah. Yani satmayı biliyorsa tabii. Zindana giremem. Hadi bir damga harekat diyeceğim de. Hadi gelin bir tane el şey oynayalım. Kahraman yerinden. Evet, oyna. Şöyle. Test topunu atacağım ortaya. Hepsi tek yiyecek. Yok. Bir tek yedi sadece. Yaptım öfke gamharlı. Muhtemelen İsmail su elementini açmıştır. Demir de açmıştır. Çünkü 15 seviye yani. Ona göre düşünüyorum. Dur, görev var. Görev var. Gece gölgenin altına bak, bir de dön. Kaderin ardına bak. Kahraman harekatında da olabildiğince madenimiz olsun yani. Daha çok şey olur. Daha fazla para kasarız. Video dışı çok bir şey yapmıyorum zaten. Genellikle maden falan kasıyorum. Bir de çok enerji gelirse ilerliyorum. Kiralayıp. Tamam. Bitti mi görev? Klan görevi. Şöyle şunlardan istesem yeter. Şimdi bunu oynayabiliyor muyum? Evet, yeterince enerjim var. İki tane ejder. Ha, güçlüler ama. Olsun. Biz daha güçlüyüz. Videolarda sizce konuşmalı mıyım? Yorumlara yazın yani. Eğer abi konuşma sesin güzel değil falan derseniz ben konuşmam. Fark etmez bana. Buna iyi ki çiğ bastım ya. Çünkü çok işe yarıyor çiğ. Onda.
Tamam. Formayı buldum. Güçsüz askerleri çiğ basacağım. Biri öldüğünde canları da olsun. Bir enerjim var. Harekatı dönmek zorundayım. Bir ele oynayamak hep. Bak Şimşek'in arkadaşı orada. Tek. Dur ip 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 dur ip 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 dur ip. Bir şey merak ediyorum. İsmail nerede? Yerini göremiyor muyum İsmail? Şimdi ben. Yani buraya gelmemiştir diye düşünüyorum çünkü buradaki düşmanlar aslında gelmiş olabilir. Çünkü onda 15 seviye asker var yani. Bunlar 13 seviye. Yenebilir. Bu 15. Bunu da yenmiş olabilir. Burada pek geleceğini sanmıyorum çünkü enerjisi anca onlara yeter. Enerjim yok. Bir şey soracağım. Hani bu enerji şeylerin oluyor ya. Onlardan neden hiç çıkmıyor şu an? Eskiden çok çıkıyordu. Altın toplayıcı. Ben de ona tıklamadım canım. Buna tıkladım. Ha. Şimdi diğer arkadaşlarıma hediye atacağım ve videoyu kapatacağım. Hepsini mi atmışım? Evet, hepsini atmışım. Dün akşam attığımı unuttum. Neyse, burada videonun sonuna gelelim. Beni Dragon Mania'dan eklemeyi ve dur bu ne? Tamam. Ve klanım Kara Örgüt'e katılmayı unutmayın. Şu an katılım süreci aktif yani. Çünkü bir sürü kişi klandan ayrıldı. Yani katılırsanız yani güzel olur yani, oynarız. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.